Allah'ım, sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur. Beni yaratan sensin ve ben senin kulunum. Gücüm yettiğince sana sığınırım. Üzerimdeki nimetini ve günahımı kabul ediyorum. Beni bağışla. Çünkü günahları senden başka bağışlayacak yoktur. Allah'ım, kuşkusuz ben nefsime çok zulmettim ve senden başka günahları bağışlayacak kimse yok. Beni katından bir mağfiretle bağışla ve bana merhamet eyle. Kuşkusuz sen çok bağışlayan ve çok esirgeyip merhamet edensin. Allah'ım, kuşkusuz ben senden iffet, dünyamda, dinimde, ailemde ve malımda afiyet isterim. Allah'ım, kusurumu ört, korkumu gider ve beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden muhafaza eyle.